Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı İdris Alan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Elazığ ziyaretleri esnasında araya mesafe koyulduğunu ifade etti. Alan, ELAZIĞ'IN problemlerini aktarsak zararımıza mı olurdu, dedi. ETSO Başkanı İdris Alan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Elazığ ziyaretine ilişkin açıklama yaptı. Önceden gerçekleştirilen ziyaretlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la temaslarda bulunarak üyelerin sıkıntılarını özetleyecek vakit bulduklarını vurgulayan Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı İdris Alan, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ziyaretleri esnasında daha önce hiç yaşamadığımız durumlarla karşılaştık dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Elazığ'a geldiği hiçbir dönemde bu tarz bir ayrımcılığa maruz kalmadığını aktaran Alan, önceki ziyaretlerde karşılama esnasında kendilerine üyemizle ilgili sorunları ayaküstü dile getirerek problemleri çözme imkanı oluşturuyorduk diye konuştu. ETSO Başkanı Alan, havalimanı karşılamasında herhangi bir davet almadıklarını söylerken, il protokolünde yer almayan ve sadece fotoğraf karesinde yer almak için orada bulunan kişileri hepimiz gördük. Bizlerse orada bulunamamamız nedeniyle Sayın Cumhurbaşkanımıza sorunlarımızı aktarma fırsatı bulamadık. Temel atma töreninde de B protokol olarak adlandırılmış bir listeden davetlendirildik ifadelerini kullandı. İdris Alan, B protokol isimli listeden davetli olan hiç kimse Sayın Cumhurbaşkanımızla iletişime geçme fırsatı yakalayamadı. Bu listeleri kim oluşturuyor? Kıymetli Elazığ kamuoyuna soruyorum. Seçim sürecine girmişken havalimanı karşılamasında hiçbir zaman Elazığ'ın sorunlarına kayıtsız kalmayan Sayın Cumhurbaşkanımıza yakalayabileceğimiz kısacık konuşma fırsatıyla iş dünyamızın ve Elazığ'ımızın afet sonrası mevcut problemlerini dile getirseydik, dosya halinde sunsaydık zarar mı ederdik? Bir derdimize deva bulsaydı kötü mü olurdu? Bu gibi durumlar için bütün yetkilileri Elazığ'ın menfaatlerini gözeterek konunun önemine göre davranmaya davet ediyorum. Bu mesafeyi oluşturanları Elazığ kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Evet, belki Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşemedik ancak ilimizdeki sıkıntı ve problemleri ve yaşadığımız hadiseyi kendilerine ileteceğiz dedi.